Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Ice Scream 3'e devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Ice Scream 3 oyununun kostüm modlarına devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar efsane bir modumuz var. Bugün dondurmacı Rod polis oldu. Evet, bildiğiniz polis kılığına girdi. Şu anda ana ekrandayız. Ana ekranda böyle sakallı bir Rod görüyoruz. Bakın bunun tam görünümü nasıl, onu inceleyeceğiz. Hemen play tuşuna basalım ve oyunumuza girelim. Oyunun dördüncüsü çok yakın bir sürede çıkacak arkadaşlar. Oyun çıkar çıkmaz yine benim kanalımdan izliyor olacaksınız. Ve şu anda kendi odamızdayız ve kendi odamız duvarları kelepçelerle kaplanmış. Onun haricinde evet, küçük bebek polis adamlar. Ondan sonracıma evet, burada yine polislerle ilgili birçok detay eklenmiş. Görüyorsunuz. Tamam. Okey. Bu kapılar hala açılmıyor. Şu kapılar açılsa ne güzel olur. Anahtarı alalım. Oo. Mutfakta bu şekilde olmuş. Alayım şunu. Açtım. Bakalım Rod'umuz nasıl gözüküyor. Aa, yalnız size bir şey diyeyim mi? Dondurma aracı çok güzel olmamış mı? Ha, bu da şey gibi.
Hey, you!
Kaçakçı gibi giyinmiş.
Yeah, you tell me, sweet little boy.
Ana, gözlüklere gel.
Yes, you!
Ana.
I know you have Liz, and I want you to release her.
Yalnız şu ana kadar oynadığım en iyi kostüm modlarından biri olabilir.
Liz, I think you're confused, boy. <laughs>
Tipi çok hoşuma gitti Rod'un ya.
No, I know it's you. I saw her in the trunk of your dirty van.
Gözlükler çok yakışmış.
And if you don't release it, I'm gonna fry your brain with this shotgun that I made myself.
Sakallar makallar. Aa, can yeleği giymiş.
Do you really think I know who you're talking about, huh?
Yelek var üstünde. Kurşun geçirmez.
I don't remember the names of all the children I captured, you idiot! You big boy!
Aga be.
You have the guts to...
Tamam, buraları biliyoruz. Şimdi aracı da güzel olmuş. Tam bir polis aracı. Şuraya saklanalım ilk önce.
I'm going to kill some kids today.
Ya tipi çok güzel ya.
I'm looking for the chump clubby ones.
Kostüm çok yakışmış Rod'a.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Belinde de silah detayı var.
<laughs>
Okey. Okey. Senin beni. Çıkalım. Silah alayım. Ateş et. Fırlat. Haritayı al.
Tamam. Bunu buraya koy ve sirkusa gidiyoruz. Polis şeyini görüyorsunuz. Aa, bu arada yine gitmiş. Tam böyle arka bagajı açarken biz kaçmış olduk. Oo, buralarda değişmiş. Bu sefer kostüm modu 10 numara 5 yıldız olmuş. Her yer polis adam olmuş. Polis böyle aracı inceleyelim. Araç gayet güzel. Polis. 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 En sevdiğim karakter şu ya. Şu Rod'a bak ya. Gözlükler mözlükler çok yakışmış. Çadır değişmiş. Aa, bu da böyle gözüküyor. Bunun da şekli değişmiş. Kıyafetleri. Ondan sonra cuma. Başka değişen bir şey var mı? Çadırlar değişmiş. Binaların hepsi o küçük polis desenleriyle kaplanmış. Okey. Peki o saklanan elemanlar ne yapıyor? Bizim kankalar ne yapıyor? Onlara da bir bakalım hemen. Şuradaki tablo değişmiş. Polis yazıyor. Ben tepeye çıkayım. Tepeyi merak ettim. Tepede ne var? Tepedeki çocuğu değiştirmişler mi? Kutunun içindeki. Kutu değişmiş mi? Yo, kutu aynı. Aynen, kutu aynı. Aa, gözlükleri var.
Jay, is that you?
Gözlük mü onlar? Aa, bu da gözlük takıyor. <laughs> Güzel detay. Yalnız Rod geliyorsa hapı yuttuk diyecektim de neyse gelmiyor. Tamam, burayı da hallettik arkadaşlar. Buradan da çıkabiliriz. Sonraki durağımız arkadaşlar büyük ihtimalle shopping center olacak. Shopping'e doğru ilerleyelim. Rod zaten burada. Beni büyük ihtimalle görecek. Görsün artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Şu an beni gördü ama oyun müziği çalmıyor diyecektim. Dur, dur, dur. Ama durmadı. Ayıp değil mi? Şu kapı da açılıyor arkadaşlar chapter 4'te. Bölüm 4'te. Yakında bu aracı biz de sürebileceğiz.
Huh?
Şşş, sessiz ol. Sessiz ol. Hadi hadi. Heh. Stall'a en son gideceğim. Shopping Center'a gidelim. Zaten eğer yakalanırsak direkt stall'dan başlayacağız. Onun için hiç gereği yok şu an kendimiz gitmeye. Evet. AVM'ye geldik şu anda ve burada da bayağı bir çalışma görüyoruz.
Yine duvarlar polis donutlar, evet donutlarla dolu yapılmış, kaplanmış herhalde. Evet. Goldfish yok yine her zamanki gibi. Onun haricinde buradaki şey duruyor. Başka değişik bir şey var mı? Onu inceliyorum da. Buradaki şey zaten aynı. Lan Rod buradan geliyor. Şansa bak. Ben yürüyen merdivenden çıkayım o zaman. Bir de dükkanların işlerini kontrol edelim. Bakalım bir değişiklik veya bir enteresanlık var mı diye. Bir bakalım. Bakalım. Rod zaten kör. Görmüyor. Yazık adama. Motor shop değil. Balıkçı yerine bakalım. Motor shop açılmıyor çünkü şu an. Tamam, içerideyiz. Kapı üstümüze kapandı. He. He. Burada bir şey yok arkadaşlar. Yani polis araçlarıyla kaplanmış şu anda <laughs> mağaza. Onun haricinde bir değişik bir şey göremedim. Tamam, aç abi aç. Tamam. Kaçtım. Burayı da inceledik. Tamamız. Rodcop, görüşürüz hadi. Öptüm seni. Ben bir metro istasyonuna bakıp geleceğim. Bir de kamp var. İlk metroya gidelim. Metro station. Let's go. Metroya göz atmaya gidiyoruz. Oo, metroya bak. Metrodaki yerler daha değişik. Oo, polis rozetleri, polis araçları, köpekler, K9 köpekleri, trafik işaretleri, arabalar. Ne kadar şey varsa eklemişler valla. Şu posterde ne var? Take flight yazıyor. Bu bir reklam. Metronun içi. Metronun içi değişmemiş. Peki şuradan gelecek olan metro nasıl? Onu da bakalım. Ana, bu da değişik. Bunu da polis kaplaması yapmışlar. Nice hocam. Beğendim bak bunu. Tamam. Tamam. Başka bir şey yoktur herhalde. Rodcuk var. Fake attık. Aa, bu ne? Kalkanlı polisler. PUBG'ye benzemiş.
Çok tatlış olmuş o duvarlar ya. Orayı çok beğendim. Yakalanalım mı ya? Hadi gel yakala. Sola gidelim buradan. Gözlükler çok yakışmış. Vallahi Rod'cum. Hep böyle ol. Hep böyle sakal bırak bize. Karantinada kala kala sakal bırakmış arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Makas bulalım. Makas. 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 Yes makas. Kes. Yep. Yep 3. Aç. Fırlat. Onun sesine. Onun sesine git. Aracın içine girmiş. Ha dur. Biz buraya bakmadık. Timsah. Timsah değişmemiş. Ana burada bir değişiklik yok. Fark ettiniz mi? Burada hiçbir şey yapmamış. Burası hiç değişmemiş.
Huh?
Aga be. Neyse kampa gidelim. Bir de bir kampı kontrol edelim. Burada hiçbir değişiklik yok fark ettiyseniz. Kamp nasıl? Oo. Evet, en fazla oynanan yer burası herhalde. Evet. Yerlerine kadar adam bir şeyler eklemiş. Ağaçlar <laughs> değişmiş. Çok ilginç. Vay arkadaş. Görünümlere bakın. Ana. Şu da yılbaşı. Sanki böyle çikolatadan yapılma bir eve benzemiş. Bizim saklanan kız ne yapıyor? Ha, burada labirent olmuş ya. Bizim saklanan kız ne yapıyor? Bu kapı açılmıyordu değil mi? Açılmıyor. Ulan ateşi bile değiştirmiş.
Jake.
Ha. Bunun yine etrafı şeyden yapılmış. Anladınız siz. Başka var mı değişiklik? Yok. Ama bayağı yer değişmiş, fark ettiniz mi? Adam buraya beyaz abartmış.
Huh?
Shopping'e bir daha gidelim. Shopping'e bir daha gidelim. Başka böyle bakmadığım bir yer kaldı mı? Kalmadı herhalde. Goldfish var mı? Goldfish yok. Ulan Goldfish de bana çıkmıyor. Anlamadım bu işi. Evet sevgili dostlar. Bitirdik. Bu kostüm modu bayağı beğendim. Yani en beğendim, en favori kostüm modlarından biri olacak büyük ihtimalle. Çünkü Rod çok iyi tasarlanmış. Rod'un tipini çok beğendim. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin en sevdiğiniz, şu ana kadar oynadığımız Ice Scream 3 ve 2 1 de olabilir. Tüm oyunların arasında arkadaşlar en sevdiğiniz kostüm modu ne? Lütfen onu yorumlara yazın. Merak ettim. Geneliniz ne diyor? Ben şu an buna artı 10 point veriyorum yani. Ben bunu çok beğendim. Sakallar olsun, gözlükler olsun, yakıyor dondurmacı. Yakıyor, yakıyor. Evet, o zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Dördüncü oyun gelene kadar arkadaşlar yine bu tarz modlar gelmeye devam edecek. Eğer serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden en az 4000-5000 like bekliyorum.
Going to kill some kids today.
O like oranlarına ulaşırsak eğer seri devam edecektir.
I'm looking for the chump chubby ones.
Hepinizi çok seviyorum.
Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye.
It's running. It's running.